Canlarım benim selamlar. A Y T Matematik'te en sık sorulan sorulardan bir tanesi şu. Şimdi hocam ben A Y T Matematik'te konuları ilerletiyorum. Konuları anlıyorum. Anlamaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Soru bankasından ödev yapıyorum, soru da çözüyorum, pratik de yapıyorum. Ama ben bu A Y T Matematik'teki tekrarları nasıl yapacağım? Yani öğrendiğim ya da öğrendiğimi düşündüğüm şeyleri nasıl, ne zaman, ne sıklıkta tekrar etmeliyim? Ne kadar soruda tekrar etmeliyim? Konu anlatımından mı tekrar etmeliyim? Soru çözerek mi tekrar etmeliyim? Tekrar biçimi nasıl olmalı? Yani bu bilgileri hem kalıcı hale getirmek hem de unuttuğum şeyleri nasıl geri çağırabilirim? Bununla ilgili çok fazla soru soruyorsunuz ki bence bunlar çok haklı sorular. Çünkü A Y T matematik çok uzun boylu bir çalışma. Yani başıyla kıçı çok farklı yerlerde. Ee, konu sayısı az. Yani bir T Y T'deki başlık sayısına bakıyorsunuz kırk kırk iki tane. A Y T'de bakıyorsunuz dokuz tane on tane ünite var. Ama ünitelerin kapsamı çok geniş. Yani bakıyorsunuz bir türevde yani ben e, üslü sayıları T Y T matematikte dört videoda beş videoda anlatıyorum. Türevi yirmi beş videoda anlatıyorum. Dolayısıyla e, evet haklısınız bu soruyu sormakta. Çünkü ikinci dereceden denklemde bir şey öğrendiğinizde ve integrale geldiğinizde arada çok fazla konu kazanım öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta, hatta konuların içinde mesela trigonometri düşünüyorum. Trigonometrinin başında öğrendiğiniz bir şeyi trigonometrinin sonu geldiğinde bile unuttuğunuz ya da tekrar etmeniz gerektiğini hissettiğiniz sorular ve kazanımlar olabiliyor. İşte o yüzden arkadaşlar bu videoda size A Y T matematik tekrarlarını nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım ki benim için bunu anlatmak çok kolay. Çünkü biz zaten A Y T matematiği ben bu sene anlatmaya başladığımdan beri kaynak koçuyla beraber biz zaten bu tekrar çalışmalarını e, periyodik bir şekilde yapıyorduk ama bazı arkadaşların haberi olmuyordu. Bunu ben böyle e, nasıl söyleyeyim e, çok daha derli toplu bir şekilde şimdi size anlatacağım. Çok daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Biliyorsunuz ki doksan günde A Y T matematik konu anlatımını yüz seksen videoda ben tamamladım. Çok güzel bir çalışma oldu. A'dan Z'ye A Y T matematiği en ince ayrıntısına kadar size anlattım ve her bir videoda da o videoda işlediğim şeylerden, o videoda işlediğim konulardan sizlere ödevler verdim. A Y T Matematik Soru Bankası'ndan. Bu kitabı da A'dan Z'ye güzel bir şekilde bitirdik ve yüz seksen video, iki kitap toplamda dört bin sorunun üstünde soru çözerek A Y T matematiği tamamladık. Ama tabii ki A Y T matematik öyle bir alan ki şu anda tek elimde tutmakta zorlandığım, hani birazcık daha şöyle kaldırıp indirsem şurada bir trisepsler falan gelişecek yani. O kadar e, tuğla gibi iki tane kitabı bitirmemize rağmen A Y T matematik belli zamanlarda tekrarlar da istiyor. İşte dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi kaynak koçuyla biz zaten e, çok uzun süredir arkadaşlar kontrol ve değerlendirme denemeleri yapıyorduk. Bu denemelerde A Y T matematiği belli periyotlarda tekrar ediyorduk. Şimdi bu denemeler A Y T matematik kampı bittiği için denemelerin yani tekrar serisinin de sonuna geldik ve biz bu A Y T matematikte yaptığımız kontrol ve değerlendirme noktalarındaki denemeleri ve analizleri bir kitap altında birleştirdik ve A Y T Check-up'ı sizler için hazırladık arkadaşlar. Bu A Y T Check-up dediğimiz kitap ücretsiz bir kitaptır. Şu an elimde kitap olarak durduğuna bakmayın.
Bunun tek P D F halini direkt baskı formatında, hatta kapağını da koyayım içerisine, birazdan göstereceğim. Kapağı da dahil olmak üzere bütün tek P D F halini ücretsiz bir şekilde videonun açıklama kısmına ekledik arkadaşlar. Hani P D F deyince böyle öcü görmüş gibi olan yayın evlerine de birazcık şey olsun. Yani e, biraz motivasyon olsun. Biz, yani ben açıkçası sizlere böyle ücretsiz içerik verme noktasında hiç çekinmiyorum. Evet, bunun içerisinde çok ciddi bir emek var. Birazdan da göreceksiniz zaten. Ama bu bir tekrar çalışması. Konu anlatımı, zaten bir sürü kitaba, bir sürü denemeye para veriyorsunuz. Ee, bunları da sizlere ücretsiz sağlamak e, bizlerin görevi diye düşünüyorum. Ama şunu da parantez içinde geçeyim hocam, o zaman niye bu kitabı bastırdınız? Sadece kendiniz için mi? Hayır. Bu kitap şu anda ücretsiz tek P D F'inin olması yanında arkadaşlar e, kitap olarak da satışta. Bunu niye satışa sunduk? Çünkü bazı arkadaşlar diyorlar ki ya hocam benim evimde çıktı yok. Renkli çıktı almaya çalışsam, bir yere gitsem, yani sayfasını zaten bizde işte bir liraya, bir buçuk liraya, iki liraya, üç liraya basan yerler de varmış. E burada yüz, yüz, yüz elli sayfa çıktı alacağız. E, astarı yüzünü geçecek diyen arkadaşlar için, hem de konforunu da biraz bozmak istemeyen, ben check, T, A Y T check-up'ımı internetten alırım ayağıma gelir hocam diyen arkadaşlar için bir satın alma seçeneği de sunduk. Videonun açıklama kısmında ve sabit yorumda arkadaşlar A Y T Check-up'ın satın alma linkini de bırakmış olacağım. Hatta T Y T Check-up'ım nerede benim? Bir saniye bekleyin. Heh, geldim. Biz bu çalışmanın aynısını yetmiş günde T Y T matematik için T Y T Check-up olarak da yaptık. Onun da aynı şekilde ücretsiz P D F'i var. Onun da aynı şekilde kitap olarak satın alma linki var. Ben bunları videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. İster gidin çıktı alın. İsterseniz arkadaşlar kitap olarak sipariş verin. Tamamen size kalmış. Tamamen size bırakıyorum. Ne yapıyorsanız yapın ama şu tekrar çalışmasını önemli olan çözmeniz. Nasıl temin edeceğiniz size kalmış artık. Ben şimdi size tekrar çalışmasının içeriğini ve bunları nasıl takip edeceğinizi güzel bir şekilde anlatacağım. Şimdi gel bakalım, gel. Şimdi A Y T Matematik Check-up arkadaşlar, içerisi bildiğiniz e, Ö S Y M formatında denemelerle ve sorularla dolu. Peki nasıl ilerleteceğiz biz bunu? Arkadaşlar A Y T Check-up toplamda on beş denemeden oluşuyor. Bakın burada gel yavrum. Burada e, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar on iki tane kontrol noktası var. üç tane de değerlendirme noktası var. Toplamda on beş nokta var. Her nokta bir denemeyi temsil ediyor. Her noktada bir deneme çözeceğiz. Ve bu denemeler sarmal yapıda. Her konu, her deneme daha doğrusu bir önceki denemenin konularını da tarar nitelikte ilerliyor. Dolayısıyla harika bir tekrar çalışması aslında. Üstünde çok emek harcadık. Ben size ayrıntılı şekilde anlatayım, nasıl kullanacağınızı öğrenin. Bunu kullandıktan sonra arkadaşlar hiçbir şekilde bir kitap daha çözeyim, işte bir fasiküle daha mı gideyim hocam? Çünkü çok soruyorsunuz bunu. Yani en sık sorduğunuz şeylerden bir tanesi. Hocam A Y T matematik bitince ne yapayım? Bir soru bankası daha mı alayım? Deneme mi alayım? Fasikül mü alayım? Konu denemesi mi alayım? Hiçbir şey alma abiciğim. Bu A Y T Check-up senin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak. Bak şimdi burada on beş tane deneme var. Bunları nasıl biz sınıflandırdık? Şimdi göstereyim sana. Bak şimdi. Bu arkadaşlar Bakın şuraya bakın. Bu birinci değerlendir e, kontrol noktası. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane değerlendirme noktası var. Birinci değerlendirme noktasında arkadaşlar on beş tane sorumuz var. Birinci değerlendirme noktasının yani birinci denemede, birazdan denemeleri göstereceğim size. Böyle deneme deneme gidiyor bak. Bu birinci kontrol denemesi. Ondan sonra işte burada e, ikinci kontrol denemesi falan var. E, bu birinci kontrol denemesi. Birinci kontrol denemesinde gördüğünüz gibi arkadaşlar e, doksan günde A Y T matematik kampımızın ilk beş gününü tarıyoruz. İlk beş günü. İlk beş gününde zaten polinomlar anlattım ben size. İlk beş gününü tarıyoruz. Kaç tane soruyla? on beş tane soruyla tarıyoruz. Çok güzel. Birinci kontrol denemesi bitti. Sonra ikinci kontrol denemesine geçiyoruz. İkinci kontrol noktasında ikinci kontrol denemesi gördüğünüz gibi şu iki konuyu kapsıyor. İlk on bir günü tarayacağız. Sa- fonksiyonlar yazıyor burada ama biz sadece fonksiyonlar değil. on tane soru fonksiyonlardan sordum size. beş tane soru da nereden sordum? Polinomlardan. Yani on beş tane soruyu birinci konu artı ikinci konu olarak böldük. Yani beş polinom on fonksiyon. Sonra üçüncü kontrol noktasında üçüncü kontrol denemesini konuşacağız. Burada arkadaşlar yine on beş soru var. Buradaki on soru gördüğünüz gibi denklemlerden, dört soru fonksiyonlardan, bir soru da polinomlardan. Bak hala polinomları ve fonksiyonları taraya taraya gidiyoruz. Sonra dördüncü kontrol noktasında karmaşık sayılara geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bakın dört konuyu tarıyoruz. Ne var burada? altı karmaşık sayı, beş denklem, beş fonksiyon, dört polinom. O harika bak. Dördüncü kontrol noktasında ilk dört üniteyi tarıyoruz. Beşinci kontrol noktasına geldik. Beşinci kontrol noktasında on tane parabol, bir tane karmaşık sayı, üç tane denklem, üç tane fonksiyon, üç tane de polinom var. Bak görüyor musun? Şu anda tamı tamına beş tane konuyu taramış olduk. Geldim altıncı kontrol noktasına. altıncı kontrol noktasında on tane eşitsizlik, üç tane parabol, bir tane karmaşık sayı, iki tane denklem, iki tane fonksiyon, iki tane de polinom sorusu var. Gördüğünüz gibi her kontrol noktasındaki kontrol denemeleri on beş sorudan oluşuyor ama o on beş soru sadece onun yanındaki konu değil, o konu ve o konudan önceki bütün konularla alakalı. Biz buna sarmal yapı diyoruz. Biz bu sarmal yapıyı niye geliştirdik? Her denemede bir önceki konuları tekrar edin diye. İşte burada harika bir tekrar çalışması yapmış olacaksınız. Şimdi e, arkadaşlar beş, şurada bakın altıncı kontrol noktasına geldiğinizde birinci değerlendirme noktasına da gelmiş oluyorsunuz. Birinci değerlendirme noktası ilk yirmi dokuz günü kapsıyor doksan günde A Y T matematikte ve ilk yirmi dokuz günün tekrarlarını ne yapmış olacağız? Tek bir denemeyle, birinci değerlendirme denemesiyle yapmış olacağız. Bakın otuzuncu gün birinci değerlendirme denemesi. Birinci konudan yani polinomlardan beş soru.
İkinci konu fonksiyonlardan altı soru, denklemlerden beş, karmaşık sayılardan iki, parabolden altı, eşitsizlikten altı. Toplamda bakın altı, on iki, on dört, on dokuz, yirmi beş, otuz. otuz soruda ilk altı üniteyi güzel bir şekilde tarıyoruz. Sonra geçiyoruz yedinci kontrol noktasına. yedinci kontrol noktasında arkadaşlar bakın on beş tane trigo, iki tane eşitsizlik, iki tane parabol, bir karmaşık, bir denklem, iki fonksiyon, iki polinom sorusu var. Tamam. Sonra devam ediyoruz. sekizinci kontrol noktası. sekizinci kontrol noktasında on tane logaritma, beş tane trigonometri, iki tane, yani bu şekilde sarmal yapıda geriye doğru gidiyor arkadaşlar. Diğerleri de aynı şekilde öyle. Bakın dokuzuncu kontrol noktası da öyle. dokuzuncu kontrol noktası bitince yedi, sekiz ve dokuzuncu kontrol noktalarının birleştiği ikinci değerlendirme noktası, yani ikinci değerlendirme denemesi başlıyor. İkinci değerlendirme denemesi de bakın burada. İkinci değerlendirme denemesinde sadece hani çok fazla soru görün, trigonometri, logaritma, diziler tekrarını yoğun bir şekilde yapın diye sadece bu üç konudan sorular var. sekiz, sekiz, on dört tane soru. Aynı şeyi limit, türev, integral için yapacağız. Yani on, on bir ve on ikinci kontrol noktalarımız limit, türev ve integralden oluşacak. Bunların sarmal yapısından. Sonra üçüncü değerlendirme noktasında da üçüncü değerlendirme denemesini, yani limit, türev, integral denemesini, yani şurada on iki türev, on iki integral, altı tane de limit, toplamda otuz soruluk üçüncü değerlendirme denemesini de bitirmiş oluyoruz. Aşağıda deneme sayısı var arkadaşlar. Soruların birim başına düşen süreleri var. Yani bu soruları kaç dakikada çözerseniz ideali, bunları görebileceksiniz. Ve aşağıda da denemelerin toplam süresi var. Birinci değerlendirme denemesinin, şey kontrol denemesinin kırk beş dakika, kırk beş, kırk beş, artık dördüncüden sonra altmış dakikalara çıkabilirsiniz. Çünkü konu sayısı çok artıyor. Bu şekilde arkadaşlar son değerlendirme denemesine geldiğinizde doksan dakika süre veriyorum size. Bunlar ideal süreler. Bu sürelerde bitirmeye çalışın ama A Y T'de süreden daha çok bizim için tekrar ve nitelik çok önemli. Konuları çok iyi anlamış olmanız önemli. O yüzden süre burada bir parametre ama birinci gerekliliğimiz değil arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi anladınız nasıl kullanacağınızı. Şimdi denemelerin içeriğine bakalım. Burada bir kontrol tablosu da yaptık. Birinci kontrol denemesini çözün. Analiz tablosunu işaretleyin. İkinci kontrol denemesi, analiz tablosu. Şimdi bir dakika. Bir dakika hocam. Şimdi biz şeyi anladık. Analiz tablosu bu mu? Hayır, bu analiz tablosu değil. Bu soru dağılım tablosu. Bu on iki tane kontrol denemesi ve üç tane değerlendirme denemesinin soru dağılımı nasıl yapılmış onu gösteriyor size. Ve soruların birim başına düşen süresini. Yani bu denemeleri ideal olarak kaç dakikada çözmeniz gerektiğini anlatıyor size. Ama asıl dananın kuyruğunun koptuğu yer, yani asıl denemeleri çözüp analizinizi yap- analizini yapacağınız yer burası. Bakın şimdi. Birinci kontrol denemesini açıyorum arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi, değil mi? Tekrarlara. Şimdi Arkadaşlar burada bunu çözmeye başlıyorsunuz. Burada on beş tane polinom sorusu var. Çözdünüz. Çözdünüz, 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 bitirdiniz. Bunları nasıl çözmeyi tavsiye ediyorum? Bunları tabii ki öncelikle kendi başınıza çözmeyi tavsiye ediyorum. Ama eğer A Y T matematikte kendinizi böyle çok böyle güvende hissetmiyorsanız, yani böyle bir şeyler biraz patinaj oluyorsa, biraz böyle teker tam dönmüyorsa bu denemeleri çözerken video ders kitabında not aldırdığım yerlerden ve soru bankasındaki ödevlerde not aldığınız yerlerden de faydalanabilirsiniz. Yani benzer soruları yakalamaya çalışabilirsiniz anlattığım konu anlatım videolarından. Ya da kendiniz başka bir A Y T kampından, A Y T konu anlatımından gidiyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Ama tabii buradaki ideali arkadaşlar bu sorular kazanım soruları. Yani içerisinde sağlam sorular var. Zorluk seviyelerini de birazdan göstereceğim. Ama bunlar kazanım soruları. Yani bunlar aslında konuyu tekrar etme soruları. O yüzden bunların büyük bir bölümünü kendi başınıza yapabilmelisiniz. En azından uğraşabilmelisiniz. Bu bizim için önemli. on beş tane soruyu ister birinci ister ikinci dediğin gibi çözdünüz, bitirdiniz. Şimdi geliyoruz analiz tablosuna. Bu benim için en önemli yer. Analiz tablosunu kaynak koçuyla beraber çok titizlikle hazırladık arkadaşlar. Analiz tablosu nasıl kullanılır? Yani denemeyi bitirdikten sonra nasıl kontrol edeceğim? Yani tekrarı, yani şimdi <clears throat> bakın nitelik ve nicelik karışmasın. Denemeyi bitirdiniz, çözdünüz, bitirdiniz. Tekrar yapmış olmuyorsunuz arkadaşlar. Sadece tekrar denemesini çözmüş oluyorsunuz. Tekrarı yapıp yapmadığınızı anladığınız, daha doğrusu tekrarı gerçekleştirdiğiniz, artık teşhisi koyacağınız, ben bu konuda eksik miyim değil miyim bunu anlayabileceğiniz ve bunları giderebileceğiniz ya da giderip gidermediğinizi göreceğiniz yer analiz tablosu. Burası çok önemli. Bitirdiniz on beş tane denemeyi. Birinci kontrol denemesini bitirdiniz. Analiz tablonuzu açtınız. Bir kere e, şu sol tarafta arkadaşlar cevaplar var. Bu cevaplardan kontrolünüzü yapacaksınız. İşte bakacaksınız biri ne yapmışım? E işte doğru, iki doğru, üç doğru, dört boş, B yazabilirsiniz. beş yanlış, altı yanlış, yedi doğru, sekiz doğru, bu şekilde gittiniz. Şimdi doğrular arkadaşlar zaten cebimizde, onda problem yok. Ha, soruyu sallamasyon doğru yaptıysanız bir kontrol etmeniz gerekecek ama ben böyle çatır çatır yaptığınızı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, A Y T check-up'ta, check-up'larda de, yani kontrol ve değerlendirme denemelerinde hakkıyla doğru yaptığınız sorulara bir daha bakmayın. Çünkü artık konu anlatımında ben size yüz seksen videoda anlatmışım. Soru bankasında ödevlerinizi yapmışsınız. Ondan sonra bir de denemede çözmüşsünüz. Sonra peşine düşmenize gerek yok artık. O soru sizde, cepte o. Ama yapamadıklarımız ve boşlarımızın analizleri çok önemli. Bu analizi de size bu kontrol tablosu yaptıracak işte. Analiz tablosu yaptıracak. Bak şimdi. Dördüncü sorun boş. Ne yapacağım? Bir kere burada arkadaşlar dördüncü sorusunun, sorunun zorluk seviyesi var. Kaç numaralı bir soruymuş? üç numaralı. Yani orta, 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 orta zor diyebiliriz bu soru için. Şimdi bakın burada bir Poster formül konu kontrolü yazıyor. Burada bir slash on üç, bir slash on bir yazıyor. Bu ne? Bu ne işe yarayacak? Arkadaşlar her kontrol noktasının ve her değerlendirme noktasının poster formül afişlerini çıkarttık size. Videonun açıklama kısmında onların linkini de bulabilirsiniz. Neye yarıyor onlar? Nedir bunlar diye soracak olursanız hemen onu ekrana getiriyorum. Bakın az önce bir on üç yazıyordu değil mi? bir slash on üç yazıyordu dördüncü sorunun karşısında. Hemen bir slash on bire gidiyorum. Bak bir slash on bir. bir slash on bir burası. Yani senin boş bıraktığın sorunun herhangi bir formülü, pratiği, dikkati ya da özelliği varsa benim sana konu anlatımında anlattığım, işte sen oraya tekrara geri dönüyorsun. Yani buraya geri dönüyorsun. Burası, burayı videoyu açarak kendin tekrardan dolduracaksın. Burası arkadaşlar sizin o konuyla alakalı bir formül eksiğiniz ya da bilinmesi gereken bir pratik, bir dikkat notu eksiğiniz varsa sizi oraya yönlendiriyor. Diyor ki bak bu soruyu yapabilmek için o konu anlatımındaki bu özelliği bilmen gerekiyordu. Sen bu özelliği atlamış olabilirsin diye seni uyarıyor aslında analiz tablosu. Formül poster afişleri bu işe yarıyor. Mesela bir de on üç yazıyordu. on üç de burada. Polinomlarda toplama ve çıkarma ve çarpma işleminde bir problemin olabilir. Ya da işte atıyorum bu dikkat notu nereye denk geliyor? Mesela şu bir on beşe denk geliyor. bir on beş. bir on beş diyelim ki sen birinci kontrol noktasında bir polinomda derece sorusu var. O derece sorusunu yanlış yaptın. Orada bir slash on beş yazar büyük ihtimal. Neden? Çünkü seni buraya getirecek ve buradaki polinomların bölümünün derecesiyle derecelerin bölümü arasındaki farkı hatırlatacak sana. İşte poster formül afişleri bunun için çok önemli. Şimdi tekrar geri dönelim analiz tablomuza. Şimdi konu kontrolü tamam abi. Konu kontrolü cepte. Poster formül afişinden kontrol ettik. Şimdi video kontrolü geliyor. Burası, burası konu kontrolünden çok daha önemli. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Bak. Mesela biz dördüncü soruyu boş bıraktık. Dördüncü sorunun video kontrolü iki iki. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? İkinci gün ikinci videoya gitmelisin. Yani bu soruyu boş bıraktıysan ya da yanlış yaptıysan senin ilacın olacak şey doksan günde A Y T matematik polinomlar ikinci gün, daha doğrusu polinomlar değil sadece kampın ikinci gününün ikinci videosuna gitmen gerekiyor. İşte bu soru o videonun içeriğiyle alakalı. Peki hocam videoyu baştan sona mı izleyeceğim? Oha! Hayır, baştan sona izlemeyeceksin. İşte orada da devreye soru kontrolü giriyor. Soru kontrolü sana V D K diyor ya, ne demek V D K? Video ders kitabı. İkinci gün ikinci videodaki hangi sorunun, hangi sayfanın hangi sorusuna gitmen gerektiğini söylüyor. Sana diyor ki on dördüncü sayfa otuz birinci soruya git. Hemen açıyorsun video ders kitabından. on dördüncü sayfa, on dördüncü sayfayı açıyorum hemen. Açtım on dördüncü sayfayı. on dördüncü sayfada arkadaşlar kaç? otuz bir. on dördüncü sayfadaki otuz birinci sorunun video çözümünü, benim anlatımımı, konu anlatımımı tekrar dinlersen artık kontrol denemesindeki soruyu yapabilir hale geliyorsun. İşte bizim sağlamaya çalıştığımız şey tamamen Konu anlatımındaki öğrendiğin şeyleri kendi kafana göre ya da onu bulmakla uğraşmak yerine analiz tablosuna o işi yaptırıyordur size. Peki bir de S B var burada. Bu da şu arkadaşlar. Bizim konu anlatımlarda verdiğimiz ödev kitabımız var ya, soru bankamız. Soru bankasında da sonuçta konu anlatımında anlattığımız soruların benzerlerini ödev olarak karşınıza çıkarıyoruz. Bölüm bitirme ve aficionado'larda özgün farklı sorular görüyorsunuz ama temel tanım testlerinde benzer sorular görüyorsunuz. İşte bu dördüncü sorunun, polinomlardaki e, kontrol denemesindeki dördüncü sorunun arkadaşlar ilgili olduğu ödev de burada. on ikinci sayfa üçüncü soru. on ikinci sayfayı açıyorsunuz soru bankasından, üçüncü soruya geliyorsunuz ve aynı sorunun aynı kazanımını bir de orada tekrar ediyorsunuz. Ondan sonra artık bu dört numaralı soru gibi bir soru karşınıza çıktığında yapamama ihtimaliniz yüzde sıfırlara, sıfırların altına kadar düşürüyoruz. Yani buradaki video kontrolünü ve soru kontrolünü şöyle yapıyorsunuz. Video kontrolü bugün bu videosu. Bugün bu videosu. Bugün bu videosu. Bak burada mesela iki tane video var. Neden? Çünkü birinci gün ikinci video, üçüncü gün birinci video. Çünkü iki tane kazanım birleşmiş demek ki burada. E peki yan tarafına nasıl okuyorduk? on sekizinci sayfa elli birinci soru V D K. on beşinci sayfa yedinci soru soru bankası. İşte bütün analiz tablomuzu bu şekilde kontrol ediyoruz. Doğruları geçiyoruz. Yanlışları ve boşları bu şekilde hem poster formül afişinden, konuda bilmemiz gereken bir formül eksiğimiz var mı? Sonra video kontrolünden, V D K ve soru bankasından. Yani o soruyu yapamadıysak ilgili konu anlatımına gidip tekrar ediyoruz. İlgili ödeve gidip tekrar ediyoruz. İşte analiz tablosu sizin nasıl gideceğinize, nereye gideceğinize burada karar veriyor. Burada arkadaşlar en altta da ortalama denemenin zorluk seviyesi var. Mesela birinci kontrol denememizin üç zorluk seviyesi varmış beş üzerinden. Burada da lütfen ideal süreyi biz buraya tekrar yazdık ama siz buraya kaç dakikada çözdüğünüzü yazın. elli beş dakikada çözdüm. Burada işte on üç doğrum, bir yanlışım, bir boşum var. İşte ne kadar oluyor? on iki virgül yetmiş beş netim var benim burada. Burada da deneme ile ilgili ya da bu polinomların bu kısmı ile ilgili notlarınızı alabilirsiniz. Bunların hepsinin video çözümleri var arkadaşlar. Bu video çözümleri de her bir denemenin altına video çözümlerini Q R kod olarak ekledik. Buradan Q R kodları okutarak bütün video çözümlere de gidebiliyorsunuz. Sonra aynı formatta ikinci kontrol denemesine geliyoruz. İkinci kontrol denemesini de aynı bu formatta çözüyorsunuz, bitiriyorsunuz. Burada artık bakın fonksiyon uygulamaları da girdi. Hatırlıyor musunuz? İkinci kontrol denemesinde hem birinci üniteden hem ikinci üniteden hem polinomlardan hem fonksiyonlardan soru vardı. Bunları yapıyoruz, bitiriyoruz on beş soruyu. Aynı şekilde ikinci kontrol noktasının analiz tablosunu da kontrol ediyoruz. Sonra geçiyoruz üçüncü kontrol denemesine. Şimdi şu, e, değerlendirme denemesine de geleceğim. Hatta onu da göstereyim.
Dördüncü, beşinci ünite, altıncı de kontrol noktasından sonraydı değil mi? Bakın altıncı kontrol noktasını bitiriyoruz ve birinci değerlendirme denemesi Mert Hoca ve Kaynak Koçu'nun e, titizlikle hazırladığı çok güzel denemeler değerli. Bu arada soru kalitesi arkadaşlar, yani ücretsiz falan diye şey falan düşünmeyin arkadaşlar. Çok sağlam bir yazar ekibiyle A'dan Z'ye tartışa tartışa e, yani evet mesela şu soruya baktığın zaman bu soru çoğu soru bankasında olan bir soru olabilir ama buradaki planlamayı yapmak çok önemli. Buradaki bu soruyu çözemezsen hangi videoları, hangi soruları tekrar etmen gerekiyor, bunları sizin önünüze getirebilmek mesele. Ama bunun yanında bütün sorular her kitapta bulabileceğiniz sorulardan oluşmuyor. Değerlendirme denemelerinin sorularına bakarsanız arkadaşlar gayet özgün. Yani şunu normal bir deneme kitapçığı olarak çıkartsaydım çıkarta, çıkartabilirdim ama ben A Y T tekrarlarını çok önemsiyorum. O yüzden bunu ücretsiz bir şekilde karşınıza çıkarmak istedik. Benim tek amacım, tek isteğim şu A Y T matematiği öğrendiğiniz şeyleri kalıcı hale getirmeniz. Değerlendirme denemesini çözerken kontrol denemelerini çözdüğünüz e, formattan asla dışarı çıkmıyorsunuz. Aynı şekilde sadece daha fazla soru çözüyorsunuz. otuz soru var. Bir de değerlendirme denemelerinin soruları daha zor. Kontrol denemelerine göre daha sağlam, daha özgün sorulardan oluşuyor. İşte bunun gibi mesela daha farklı sorulardan oluşuyor. otuz soruyu bitirdikten sonra aynı kontrol denemelerinin analiz tablosunda olduğu gibi değerlendirme denemesinde analiz tablosu aynı. Sadece daha fazla soru var. Burada da ortalama zorluk seviyesi var. Bakın on üzeri, şey beş üzerinden dörtlük bir deneme, gayet sağlam bir deneme. Burada şunu da söylemek isterim. Kesinlikle buradaki soruları, bu soruları arkadaşlar eksiklerinizi görün diye karşınıza çıkarıyorum. Yani moraliniz bozulsun diye değil. Moraliniz bozuluyorsa da sınavdan önce bozulacağına şimdi bozulsun. Bunun e, geri dönüşü var yani. Kontrol denemelerinde olduğu gibi değerlendirme denemelerinde tabii ki tamamının video çözümü var arkadaşlar. Kare kodları okutarak ulaşabilirsiniz. Burada e, bu denemeleri kaynak koçuyla beraber hazırladık. Hem kaynak koçu video çözümünü yaptı. Ben zaten bütün konu anlatımını ve bütün soru, soru bankasındaki soruların çözümünü size yaptım. Burada kaynak koçundan da bir dinlemenizi istedim. Çünkü e, İbrahim Hoca hem e, birçok e, normal seviye artı derece öğrencisiyle birebir çalışma imkanını sağlamanın yanında, biliyorsunuz belki kanalında görmüşsünüz hangi kaynak kanalı. Orada da birçok e, kaynağın da incelemesini yapıyor. Yani hem yayın kaynak kısmında hem de öğrencilerle birebir çalışma kısmında tecrübeli olmasının yanında bir de matematik öğretmeni aynı zamanda. Yani aslında onun da bir perspektifini görün istedim. Ama bunların arkadaşlar tamamının ben de tek tek video çözümlerini yapacağım. Konu anlatırken e, yetiştirememiştim, yapamamıştım ama bunların video çözümlerini de yapacağım. Burada video çözümü bence ikinci planda. Bakın burada değil, burada birinci planda. Burada da birinci, burada zaten birinci planda bu konu anlatımı yani. Ama burada arkadaşlar belki sizin otuz soruda ya da on beş soruda üç tane yapamadığınız çıkacak. dört tane çıkacak belki de. Evet, video çözümleri e, ben de tekrardan çözeceğim. Önemli bizim için ama burada önemli olan sizin takibi ve analizi çok düzenli ve güzel bir şekilde yapmanız. Bizim için önemli olan bu. Zaten A Y T Check-up'ın amacına ulaşması için de bunu yapmanız gerekiyor.
Kitap arkadaşlar gördüğünüz gibi bu formatta e, tamamen tasarlanmış. Şu an neredeyiz? dokuzuncu kontrol denemesindeyiz. dokuzuncu kontrol denemesini çözdünüz, bitirdiniz. E, ondan sonra analiz tablosunu açıyorsunuz. Önce kontrollerinizi yapıyorsunuz şuradaki cevap anahtarından. Ondan sonra poster formül afişinden gidiyorsunuz. E, buluyorsunuz şeyi. E, mesela iki sekizi buluyorsunuz, üç onu buluyorsunuz vesaire. Ondan sonra video kontrolüne gidiyorsunuz. Mesela bakın burada on beşinci soru logaritma sorusu. Ne bu? Kaçıncı kontrol noktası bu? Bakayım. dokuzuncu kontrol noktası. Bu dokuzuncu kontrol denemesinin cevap anahtarı. Buraya geliyorum. on beşinci logaritma sorusu. Ben bunu yanlış yaptım. Bunu yanlış yaptım. Ben bunu D yaptım. Hemen ne yapıyorum? Fo- poster formül afişinden sekiz slash on üçe gidiyorum. Sonra on üç, e, on, sekiz slash on beşe, sekiz slash otuz beşe gidiyorum. Ve buradan öncelikle formüllerde yani kurallarda bir eksiğim varsa buna bir bakıyorum. Teyit ediyorum. Sonra kırk sekizinci gün ikinci videoya gidiyorum. Çünkü bu video kontrol sekmesi. Ondan sonra V D K'da yani video ders kitabında, konu anlatım kitabınızda iki yüz on beşinci sayfanın yüz üçüncü sorusuna gidiyorum. Bu soruyu kırk sekizinci gün ikinci videoya giderek buluyorum. Bu soruyu tekrar bir dinliyorum. Notumu alıyorum. Ondan sonra soru bankasına gidiyorum. Soru bankası sayfa iki yüz yirmi soru altı. Örneğin atıyorum logaritma temel tanım test yedi soru altıya denk geliyor diyelim. Bunu açıyorum. Ondan sonra e, soru bankasındaki çözümü açıyorum. Onu da bir izliyorum. Ondan sonra artık bu soruyu tikleyebilirsiniz. O soru öldü artık. O soruyu bir daha karşınıza çıktığında her türlü yaparsınız. Sonra aşağıdaki kontrol yerlerini de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani durum bu. Elimizden gelen de bu. Ee, ben e, gerçekten e, çok uğraştığımızı düşünüyorum. Gerçekten gece gündüz e, hiç şunu yani e, bunun planlaması bile aylar sürüyor arkadaşlar. Gerçekten planlaması da aylar sürüyor. Ben bunu size şunun için söylemiyorum. Bak sizin için neler yaptık falan dem- demeye çalışmıyorum. Biz bu kadar titizlendiysek, yani ben bu kitapları, bu iki kitabı neredeyse yazarken titizlendiğim kadar kaynak koçuyla beraber ve yazar ekibimizle beraber e, Ali hocamızın ve Şükrü hocamızın da başta, yazar ekibimizin başında A Y T Check-up'ta çalıştığımız ekibin başındaki Ali Hoca ve Şükrü hocamız da yazar ekibimizin e, değerli parçaları. Beraber bu, bu kadar bunun üzerinde durduysak burada bir bildiğimiz var arkadaşlar. Yani biz bu A Y T Check-up'ın sizin için A Y T matematiğin kalıcı hale gelmesine sebep olacağını düşünüyoruz. Ben özellikle çok büyük konuşmayı sevmeyen bir öğretmen olarak şuradaki üç arkadaş A Y T'de otuz matematik çıkıyorsa otuzda otuz yaptırır diyorum. Ben artık otuzda yirmi dokuz demiyorum arkadaşlar. otuzda yirmi sekiz demiyorum. otuzda otuz diyorum. Çünkü buradan konuyu dinleyip, buradan ödevleri yapıp, buradan da tekrarları yaptıktan sonra daha ne yapabiliriz? Burada dört bin beş yüz tane soru çözmüş oluyoruz arkadaşlar. dört bin beş yüz tane soru E, demek e, ortalama bir kitabın içerisinde zaten bizim kitaplarımızda çok fazla soru var. bin bin beş yüz soru var. üç tane kitabı neredeyse bitirmiş oluyorsunuz ve bu çok ciddi bir sayı. Ve burada tabii ki soru adedi değil, nitelik de bizim için çok önemli. Ama biz niteliği de burada yakalıyoruz A Y T e, Check-up'ta. Dolayısıyla artık tek yapmanız gereken şey, bakın bütün yükü sizden aldım. Nasıl tekrar yapacağım? Hangi e, soruyu yapamadığım zaman hangi videoyu tekrar izleyeceğim? Konunun neresini çalışacağım? Bütün hepsini mi tekrar edeceğim? Bu yüklerin tamamını sizden aldık. Tek yapmanız gereken şey bu videodaki yönergelere uyup A Y T Matematik'te ilerlemek. Son olarak şunu söyleyeceğim. Hocam e, ben A Y T Matematik'te sona ya bitirdim A Y T Matematiği, şimdi tekrarlara başlıyorum diyen öğrenciler bir yana. Bir de ben A Y T Matematiğin bir yerindeyim. Örneğin trigonometrideyim, kırk ikinci gündeyim, altmışıncı gündeyim ya da başka bir hocadan dinliyorum A Y T'yi ama tekrarı buradan yapacağım. A Y T Check-up'tan yapacağım diyebilirsiniz. Tabii başka bir hocadan dinliyorsanız analiz tablosunu kullanmanız biraz zor olabilir. Çünkü hani onun videoları farklı, bizim videolar farklı ama en azından denemeleri çözersiniz. Sarmal denemeleri çözüp bitirirsiniz. Cevap anahtarlarını kontrol edersiniz. Bunu nasıl yapacağınızı, yani A Y T kampını bitirmeyi mi beklemeliyim denemeleri çözmek için? Hayır. Eğer A Y T matematikte polinomlardayız, polinomlar başı oluyor. Polinomlar demeyelim. Mesela e, ne diyeyim? E, logaritmadasın. Tamam, gel şimdi. Logaritmadasın. Hemen şurayı açıyorum bak şimdi. En başa açıyorum. Gel bakalım buraya. Gel buraya. Logaritmadasın değil mi? Logaritma nereye geliyor? Şuraya. Bak logaritmadasın. Daha önce hiç tekrar yapmadın. Hemen şuraya geliyorsun abi. Logaritma. Bak. Buradan öncesi senin için önemli. Hemen logaritmadaysan hemen şöyle yapıyorsun. İster geriden git. Yani son denemeden git. İster baş denemeden git. Fark etmez. Yine e, sondan gidersen başa, baştan gidersen sona ulaşacaksın. Ama benim tavsiyem baştan git. Logaritmada mısın? Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, buradaki yedi tane kontrol noktası, bir de şuradaki değerlendirme noktası. Buradaki sekiz tane denemeyi çöz, bitir. O arada logaritmada ilerle, dizilere geçmeden dokuzuncu kontrol noktasına gelmiş ol, sonra devam et. Yani ne demeye çalışıyorum? Eğer A Y T matematikte devam sürecindeyseniz, herhangi bir yerdeyseniz, neredeyseniz oradan tekrar yapmaya devam edin. Kampın bitmesini beklemeyin. O zaman iş birikir. Gerek yok. Hem bilgiler biraz daha tazeyken ne kadar erken başlarsanız o kadar iyidir. Ama A Y T matematiğin sonuna geldiyseniz o zaman da daha derli toplu olur. Baştan A Y T check-up'a başlarsınız. Hepinizi seviyorum. Ee, emeklerinizin karşılığını da almanızı e, umuyorum. Ee, arkadaşlar videonun yorumlarında da tekrardan bu konuyla alakalı konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.